Günaydın arkadaşlar. Bugün Volvo üç yüzdeyiz. Kamyonlara taş yüklüyoruz. Ee, dolgu için ketle bir yer düzledim. Sonra Volvo'ya geçtim. Volvo ile yüklemeye başladım taşı. Kamyonlar çalışıyor. Şimdi kamyon bekliyorum yalnız. Şu anda yanımda kamyon yok. Sahayı iki seferde dolduracağız. Kamyonlar dökecekler. Komple sahayı dolduracaklar. Düzleyeceğim ketle. Ondan sonra tekrar Volvo ile taş çekeceğiz. Dolgu işimiz var. Ona devam ediyoruz. Daha henüz uyanan yok, iştirak edenimiz yok. Dört kişiyiz şu anda. <laughs> Milletin afyonu patlamamış galiba sabah sabah. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Kamyon gelse de yüklesek çalışsak böyle millete görüntü donmuş gibi geliyor sizlere. İbrahim Demirkapı, sağ olasın, hoş geldin kardeşim. Günaydınlar, herkese hayırlı işler. Kazasız belasız inşallah.
İbrahim. Bak. Şimdi e, saat kaç? sekiz elli altı. dokuzda videom yayınlanacak. İş Makineleri Tamer Usta kanalımda. Bak oraya bir not düştüm. O videoyu onun için yaptım. Bugün yayınladım özellikle. Aslında bugün sırası değil, yarındı. Kardeşim videoların altına benimle görüşmek isteyenler numaralarını yazsınlar. Ben dönüş yapacağım. Ben her gün yorumlarınızı inceliyorum. Her, her gün yorumlara bakıyorum. Ee, şimdi benim numarayı vermem olmuyor. Yani gerekli gereksiz arayanlar da var. O yüzden siz benimle görüşmek isteyenler numaralarınızı videonun altına yorumlara yazın. Bakın bugün video yayınlıyorum. beş dakika sonra yayınlanacak video. üç dakika dört dakika sonra İş Makineleri Tamer Usta kanalında. Videonun altına görüşmek istediğiniz bir şey varsa, bana ulaşmak istiyorsanız telefon numaranızı yazın. Ben size dönüş yapacağım arkadaşlar. Böyle bir çözüm düşündüm. Ee, çok söyleyen kardeşimiz var. Ulaşmak isteyen kardeşimiz. Bu şekilde yardımcı olmaya çalışacağım. Çünkü ben oraya numarayı yazdığım zaman çok fazla arayan var. Biraz yani gereksiz arayanlar da var. Bizim işimizin dışında e, adam vakit geçirmek için arıyor. Öyle söyleyeyim yani. Benim de ona zamanım yok. Hani bizim işimizin dışında derken normal bir sohbet edeceğim bir insan olsun önemli değil. Sohbet de ederiz, illa iş şart değil. Ama bazen çok gereksiz adam daha telefonu açar açmaz kalkıyor, manyak kelimeler kullanıyor. O da benim canımı sıkıyor. O yüzden e, en azından kimle görüştüğümüzü biliriz, şey yaparız. Bizim de biraz rahat etmemiz açısından iyi olur. Bunu da siz artık hoş görürsünüz inşallah. Aleykümselam Atilla kardeşim. Allah razı olsun. Sana da hayırlı işlerin olsun kardeşim. Allah kazasız belasız. Bereketli inşallah. Sağ olasın, var olasın. Atilla Kandemir de değerli bir kardeşim. Sevdiğim, telefonda görüştüğüm bir kardeşim. Sağ olsun, var olsun. Bizden de Gebze'mize selamlar olsun.
Maalesef canlı yayınlarımızı da izleyen yok. İyice kötüledik. İyice zabınladı kanalımız. Hayırlısı ya. Yapacak bir şey yok. E, psikopat gibi kendi kendimize konuşuyoruz. Kafayı sıyırmış gibi konuşuyoruz kendi kendimize. Aksilik kamyon da gelmedi. Kamyon gelseydi en azından fazla uzatmanın anlamı yok. Kimse gelmeyecek. En iyisi bitirelim.